Alis Harikalar Diyarında çekici bir kır manzarasıyla açılış yapıyoruz. Günlük telaşlardan uzak, huzur dolu bir ortamda izleyiciyi fantastik ve büyülü bir yolculuğa davet ediyoruz. Genç kız Alis, yemyeşil tarlalarda huzur içinde dolaşırken birden karşısına çıkan beyaz tavşan dikkatini çeker. Tavşan bir yelek giymiş ve cebinden bir cep saati çıkarmıştır. "Geç kalıyorum" diye mırıldanarak kaçar adımlarla geçer. Alis burada başlıyor macerası. Alis, tavşanın bu acelesinden etkilenir ve onu yakından incelemek için peşine düşer. Tavşanı takip ederken heyecanı giderek artar. Nihayet tavşan bir tavşan deliğine girer. Alis de biraz çekingenlikle olsa da onu takip etmeye karar verir. Tavşan deliği bildiğimiz deliklerden çok farklıdır. Alis kendini renkler ve ışıklarla çevrili, baş döndürücü bir düşüşte bulur. Deliğin içindeki dönüşüm izleyiciyi de onunla birlikte yeni bir dünyaya çekiyor gibi hissettirir. Alis nihayet yere iner ve kendini hayal dünyasını aratmayan, mantığın gerçekliği yendiği bir arazide bulur. Burası harikalar diyarıdır. Bu dünya, izleyiciye sihir ve harikanın nasıl yan yana yürüyebileceğini gösteren renkli ve dinamik bir manzara sunar. Ansızın beliren gizemli bir karakter olan Cheshire kedisi, Alice'in şaşkınlığını fırsat bilip onunla diyaloga girer. Bu kedi, farklı biçimlerde kaybolup tekrar belirme yeteneği sayesinde her an Alice'i şaşırtmaya hazırdır. Bu konuşma sırasında Alis, bu dünyada her şeyin mümkün olduğunu fark eder. Çılgınlığın ve keyifli karmaşıklığın hüküm sürdüğü bir çay partisine Alis, çılgın şapkacı ile karşılaşarak katılır. Buradaki atmosfer, izleyicileri de hikayenin bir parçası yapacak şekilde absürt ve eğlenceli bir havadadır. Sürekli devam eden bu çay partisi, zamanın anlamsızlaştığı bir anı temsil eder. Alis, bu büyülü yolculuğunda farklı diyarlar keşfeder ve nihayet ihtişamlı bir sarayın önüne gelir. Burası Kupa Kraliçesi'nin hüküm sürdüğü topraklardır. Kraliçenin sarayını gözetlerken bu diyarın da getirdiği tehditleri öğrenir.
Kraliçenin huzuruna çıktığında Alis beraberinde gelen kraliyet muhafızları ile karşılaşır. Kraliçenin "Başları vurun" diye bağırması Alice'e bu dünyada dikkatli olması gerektiğini hatırlatır. Kupa kraliçesinin otorite figürü olarak karşımıza çıkışı, Alice'e cesaretini sınayacağı bir meydan okuma sunar. Alis, Harikalar Diyarı'nı gezmeye devam ettikçe farklı karakterler ve onların sıra dışı dünyalarıyla tanışır. Bu sırada karşılaştığı her yeni figür ve ortam, Alice'e hem alışılmadık perspektifler sunar hem de onun cesaretini ve zekasını test eder. Alis her yeni karşılaşmada kendi kimliğine dair daha derin düşüncelere dalar. Karakterlerle kurduğu etkileşimler onun kim olduğunu sorgulamasını ve kendi iç potansiyelini fark etmesini sağlar. Bu yolculuğun her anı Alis için bir öz farkındalık yolculuğudur. Alis, karşılaştığı zorlukları aşarken içindeki cesaret ve kararlılığı keşfeder. İmkansız gibi görünen görevleri yerine getirdikçe hem içsel gücünün farkına varır hem de büyüdüğünü hisseder. Bu anlar hikayenin önemli dönüm noktalarını oluşturur. Alis yolculuğu sırasında bilge karakterlerle tanışır ve onlardan kıymetli hayat dersleri alır. Bu dersler onun yalnızca Harikalar Diyarında değil, gerçek hayatta da karşılaşacağı zorluklarla başa çıkmasına yardımcı olacak bir zihin çerçevesi oluşturur. Alice'in yolculuğu, hızlanan tempoda sunulan bir sahne geçidiyle izleyicilere farklı duygusal ve fiziksel zorlukları hissetme fırsatı verir. Hareketli ve enerji dolu bu sahneler, Alice'in mücadele gücünü ve olaylara karşı direncini gözler önüne serer. Alis zaman zaman durup etrafındaki büyüye kapılır. Etrafındaki büyülü manzaralar izleyicilere de bu fantastik dünyanın bir parçası olma hissi verir. Renkler ve patlayan parıltılarla dolu bu anlar hikayeye masalsı bir boyut kazandırır. Cheshire kedisi belirip Alice'e bu dünyanın karmaşık yapısı hakkında ipuçları verir. Bu kısa karşılaşma Alice'in düşüncelerini derinleştirmesine ve kendisini daha iyi anlamasına yardımcı olan bilge bir öneri taşır. Alis tüm bu deneyimleri düşündüğü bir an yaşar. Sessiz ve dingin bir ortamda hikayesindeki dönüşümün farkına varır.
Bu düşünceli anlar izleyicinin de Alice'le birlikte düşünmesini ve kendini sorgulamasını sağlar. Kupa Kraliçesi'nin mahkemesinde gergin bir an yaşanır. Alis, zekasını ve cesaretini kullanarak kraliçeyi alt etmeyi başarır. Bu yazgı anı izleyicilere de büyü ve yeteneğin birleştiği anlarda neler yapılabileceğini gösterir. Alis, harikalar diyarından kaçmanın yollarını ararken yeni arkadaşları ona yardım eder. Bu dostluk ve dayanışma temaları Alice'in insanlara olan güvenini pekiştirir. Kaçış planı izleyicileri de bir macera atmosferine sokar. Çılgın bir kovalamacanın ardından Alis nihayet Harikalar Diyarından ayrılmayı başarır. Dalgalanan duygular eşliğinde bu diyardan ayrılmak Alice'e hem sevinç hem de hüzün yaşatır. Alis, tavşan deliğinden çıkar ve kendini bildik, tanıdık bir kırsal manzara içinde bulur. Fakat bu sefer farklı bir bilinçle etrafını gözlemler. Harikalar Diyarında edindiği deneyimler sayesinde yeni bir olgunluk kazanır. Alis, ışıldayan gözlerle artık tüm bu deneyimden öğrendiği dersleri ve kazandığı yeni değerleri değerlendirir. Bu yansıtıcı anlar izleyiciye de Alice'in ne kadar ilerlediğini gösterir. Geçirdiği macera artık Alice'in küçük ince değişiklikler yapmasına neden olmuştur. Gözlerdeki parıltı ve yüzündeki kararlılık onun içsel büyümesinin birer kanıtı gibidir. Alis bir anlığına yeniden beyaz tavşanı görür. Birbirlerine anlamlı bir şekilde bakarlar. Bu kısa etkileşim karşılıklı anlaşılan bir bağın simgesi olur. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olunuz.